Merhaba arkadaşlar, on bir Şubat Pazar iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik kasa kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat on sekiz Türkiye Süper Ligi Fenerbahçe Alanyaspor maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak, Fenerbahçe oynadığı en son karşılaşmada iki sıfırlık skorla deplasmanda Antalyaspor'u, Ankaragücü'nü iki bir, Başakşehir'i ise bir sıfırlık skorlarla mağlup etmişti. Samsunspor'la bir bir berabere kalmış, Adanaspor'u kendi evinde altı sıfır yenmişti Fenerbahçe. Alanyaspor'un form durumuna baktığımızda Kasımpaşa iki bir mağlup olmuş, Pendikspor'la ve Hatayspor'la bir bir berabere kalıp Rizespor iki bir yenmiş, Samsunspor ise kendi evinde üç bir mağlup olmuştu Alanyaspor. Fenerbahçe ile Alanyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir sıfır çifte şans ve bir buçuk üst combo. Saat on sekiz otuz İngiltere Premier Lig Aston Villa Manchester United maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Aston Villa oynadığı en son karşılaşmada beş birlik skorla deplasmanda Sheffield United'ı yenmiş, Newcastle'a üç bir mağlup olmuştu. Chelsea ile Everton'la golsüz berabere kalıp Middlesbrough'u bir sıfır deplasmanda mağlup etmişti. United'ın form durumuna baktığımızda West Ham'ı üç sıfır, Wolves'i dört üç, Newport'u dört iki yenip Tottenham'la iki iki berabere kalıp Wigan'ı deplasmanda iki sıfır mağlup etmişti Manchester United. Aston Villa ile Manchester United arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ilk yarı ev bir sıfır çifte şans. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni günlük yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis iddaa sağlam taktikleri